2022-2023 eğitim öğretim yılının başlamasına sayılı günler kala velilerin de öğrencilerin de alışveriş telaşı devam ediyor. Okul alışverişlerinin olmazsa olmazıdır çanta, kalem ve defterler. Tabii bunlara okul kıyafetleri de eklenince yoğunluğun yaşandığı bir diğer adres de okul kıyafeti satan mağazalar oluyor.
Yeni eğitim öğretim yılının başlamasına kısa bir süre kaldı. Velilerde ve öğrencilerde kırtasiye alışverişinin yanı sıra kıyafet alışveriş telaşı başladı. Birçok ürüne yansıyan pahalılık okul kıyafeti ürünlerine de yansıdı.
Yeni dönemde alınan okul kıyafetleri cep yakıyor. Alışveriş yapan veliler fiyatlardan yakınırken çocuklar ise okullarına geri dönecek olmanın mutluluğunu yaşıyor.
Tabii ki elbette ki yüksek fiyatlar görünüyor ama yapacak bir şey yok. Mecbur yani. Mutlaka öğrenciler için, öğrencilerin memnun olması için uğraş sarf edeceğiz. Bakalım.
Peki şu anda sizin aldıklarınız tahmini ne kadar tutuyor? Tahmini bir hesaplama yaparsanız ne kadar tutuyor?
Tahmini herhalde 500-600 lira tutuyor. Daha <laughs> o da yarısı da.
Bunlar da sizin için oldukça pahalı.
Yok yani yine bizim için normaldi ama diğer imkanı olmayan insanlar için gerçekten pahalı.
Yani yeni okul. Nasıl olur bilmiyorum.
Heyecanlı mısın peki?
Evet, çok.
Yeni bir okula gelmesiyle.
Ya valla ne söyleyeyim, mecburi ihtiyaçtan dolayı buradayız. Mecburen işte çocuğun bir telaşı var. Bizi de açıkçası heyecan sardı. Pazartesi bir yandan da anneler olarak sabırsızlıkla bekliyoruz artık bir düzene girecekler diye. Bakalım.
Peki şu anda okul kıyafetlerini incelediğinizde fiyatlarda bir artış görebiliyor musunuz?
Ya geçen seneye göre tabii ki bayağı bir artış var. Şu an için zaten yeni girdim, bakmadım ama hani alan arkadaşlarımdan duydum, bayağı bir artış var. Ama mecburen alacağız, yapacak bir şey yok yani.
Teşekkür ederiz. Peki sen heyecanlı mısın? Okula başlayacaksın. Neler söylemek istersin bizlere?
Okullar başlayacak diye biraz heyecanlıyım, biraz da heyecansızım.
Neden?
Ya çünkü şimdi daha çok şey olacak, daha çok zor olacak 3. sınıf, 1. sınıfa göre falan. O yüzden biraz heyecansızım.
Okulların açılmasına az bir süre kaldı. Sen de okul kıyafetlerinin alışverişini yapmaya geldin. Neler söyleyeceksin? Heyecanlı mısın öncelikle?
Hayır, çünkü pantolon dar.
Mutsuz musun bu durumdan?
Evet.
Peki okulların açılmasına heyecanlı mısın?
Hayır. Kapansın tekrar.
İstemiyor musun okulların açılmasını?
Hayır, istemiyorum. Evde oturmak istiyorum.
Evet, geçen seneye göre çok büyük farklar var. Yani bütçelere uygun değil. Yani okullarda kıyafet değişimine falan gitti. Bilmiyorum, Allah yardım etsin olmayana, ne diyelim. Pahalılık çok fazla. <laughs>
Hayırlı olsun. İnşallah tekrar bir hastalık şu bu olup da okullar kapanmadan yeni bir eğitim öğretim yılı memleketimiz için, vatanımız için hayırlı olur inşallah.
Biz de son güne kaldık işte böyle kalabalık. Yapacak bir şey yok da ne yapalım.
Peki fiyatlara baktığınızda bir artış görebiliyor musunuz?
Vallahi şu an henüz fiyatlara inmedik aşağı. Daha yeni bakıyoruz. Daha fiyatlar da zaten alıştık artık. Yani alıştık buna. Da aşağıda veznede ne söylerlerse o daha bilmiyoruz daha.
Mutluyum.
Heyecanlı mısın peki?
Heyecanlıyım.
Vallahi heyecanlıyız okul açılıyor diye. İşte kıyafet bakıyoruz. Her şey çok pahalı. Öyle işte.
Fiyatlarda bir artış görebiliyor musunuz?
Evet, bayağı da artış var, yüksek. Yani bundan şikayetçiyiz.
Valla fiyatlar yüksek. Dur bakalım. İnşallah devletimiz milletinin yanında olur.
Yoğunluğun fazla olduğunu söyleyen işletme sahipleri okul formaları ilkokul öğrencileri için ortalama 485 TL iken ortaokullar için 515 TL, liseler için ise bu durum 575 TL'yi buluyor dedi.
Efendim okulların açılmasına çok az bir süre kala gördüğünüz gibi çok yoğun bir talep var ama bu her yıl son günlerde bizim alışkanlığımız olsa gerek son günlere bıraktığı için velilerimiz ve müşterilerimiz o yüzden çok büyük bir yoğunluk oluyor. İşte gördüğünüz gibi bir de müşterilerden ilgilenmeye çalışıyoruz, taleplerini yerine getirmeye çalışıyoruz. Bu küresel krizden dolayı yaklaşık 3-4 kat fiyatlar zamlandı. Yine de biz en ucuz, en uygun şekilde müşterilerimize fiyatları daha uygun şekilde yansıtmaya çalışıyoruz. Ama fiyatlar dünya genelinde olduğu gibi Türkiye'de de en az 4-5 kat bütün ürünlere zam gelmiş durumda. Hala daha bu zamlar devam ediyor. Bunun yanında elektrik, ondan sonra doğalgaz, bunlar zamların yansımasına çok büyük bir etken oluyor. Bu şekilde işte devam ediyoruz çalışmamıza. İnşallah müşterilerimiz de fiyatlarımızdan memnun kalır ve hizmetimizden memnun kalır. İlkokul 485, ortaokul 515, lisede 575 olarak takım olarak bu fiyatlara veriyoruz öğrencilerimize.